Arkadaşlar, toplumcu gerçekçi şiir anlayışını kendi arasında da iki bölümde inceleme fırsatımız var aslında. 20 ila 60 yıllar arasındaki toplumcu gerçekçi şiir ve 60'tan günümüze kadar gelen ya da 60 ila 80 yılları arasında ağırlıklı bir şekilde ortaya çıkan şiir anlayışı. Arkadaşlar, 20'li yıllarda Nazım Hikmet'in başını çekmiş olduğu bir şiir anlayışıdır toplumcu gerçekçi şiir anlayışı. Artık hani siyasi olarak o dönemi hatırladığımızda Cumhuriyet kurulmuştur. Biraz daha özgür bir ortamın olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Ve bu özgür ortam içerisinde özellikle yazarlar ve şairler farklı farklı fikirler beyan etmeye başlamışlardır. Bunlardan da Nazım Hikmet'in arkadaşlar baş çektiğini görmekteyiz ve diğer yazarlara da birçok yazara daha doğrusu örnek olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle Mayakovski'nin etkisiyle arkadaşlar ortaya çıkmış bir edebiyat anlayışı olarak da değerlendirmemiz mümkün. Nazım Hikmet'in Rusya'da bulunduğu dönem içerisinde Mayakovski ve Marinetti tarzını benimsemesi arkadaşlar ve sonrasında bunu edebiyatımıza yerleştirdiğini görmekteyiz. Arkadaşlar, bir edebiyata çalışırken ya da bir anlayışa çalışırken geçen derslerimizde de bunu çok fazla ifade etmiştim size. İki şekilde değerlendirme yapmamız gerekir. Bir, içeriksel olarak, iki, üslup olarak. Üslup olarak değerlendirdiğimizde toplumcu bir anlayışa sahip olan bir edebiyattan ya da anlayıştan arkadaşlar biz ağır bir dil beklemeyiz kesinlikle. Sade herkesin anlayabileceği bir dil anlayışı olduğunu söyleyebiliriz. İçerik olarak baktığımızda yine toplumcu bir zihniyet olduğu için arkadaşlar toplumun sorunlarını dile getiren bir anlayışın olduğunu söylememiz mümkün arkadaşlar. Arkadaşlarım, pragmatizm ve kolektivizm ana felsefelerini oluşturmuştur toplumcu gerçekçilerin. Peki pragmatizm ne demek arkadaşlar? Faydacılık olarak değerlendiriyoruz. Kolektivizm ne demek gençler? Ortaklaşıcılık olarak değerlendirebiliriz. Arkadaşlar, özellikle bu pragmatizm ve kolektivizmin edebiyata yansımasını mesela Rıfat Ilgaz'ın Hababam sınıfında rahatlıkla görmekteyiz arkadaşlar. Hababam sınıfında tabii bir komedi filmi olarak onu izlediniz ama bir de şu açıdan baktığınızda arkadaşlar insanlar beraber aç kalıyorlar, aynı takımı tutuyorlar, beraber işte maça gidiyorlar, beraber kaçıyorlar. Yani bir birliktelik söz konusu arkadaşlar. İşte burada temel noktanın kolektivizm olduğunu söyleyebiliriz. İşte bir edebiyat yapıtının, daha doğrusu edebiyat anlayışının yapıta yansımasını da bu şekilde açıklamamız mümkün arkadaşlar. Geniş halk kitlelerine yine arkadaşlar ulaşmaya çalışmışlardır ve genel itibariyle arkadaşlar söylev dilinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Yani bu şairlerin şiirlerini rahatlıkla arkadaşlar bir mitingde kullanabilirsiniz. Dilin alıcıya harekete geçme işleviyle kullanıldığını söylemekteyiz arkadaşlar. Yine iyimser bir bakış açısı egemendir. Peki hocam dilin alıcıya harekete geçme işlevi neydi? Genelde emir kipli cümleler arkadaşlar. Hani Nazım Hikmet diyor ya, koşun koşun kurşun eritmeye çağırıyorum şeklinde. Orada emir kipi kullanıyor arkadaşlar. Bu da alıcıyı harekete geçiriyor diyebiliriz.
Yine eğitsel bir işlev var arkadaşlar. Emek, sömürü, hak, eşitlik, baskı, başkaldırı temel noktalar olarak değerlendirebiliriz. Dinsel ögelere yer vermiyorlar. Arkadaşlar töresel bağdan koparmaya çalışıyorlar edebiyatı ve her şeyin temelinde ideoloji, toplum için sanat anlayışının olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Arkadaşlar yine kurallardan bazı kuralları yıkmışlardır. Yani şiir içerisinde hem içerik hem üslup olarak kural yıktıklarını görmekteyiz. Mesela söz simetrisi anlayışı söz konusu arkadaşlar bunların şiirlerinde genelde simetrik bir bakış açısıyla ya da arkadaşlar fütürist bir bakış açısıyla şiir yazmaya çalışmışlardır. Bu anlamda makine seslerini arkadaşlar şiirde kullanmaya çalışmışlar. Yine arkadaşlar özellikle serbest şiir anlayışıyla ölçüsüz şiir yazmaya çalışmışlar ve kendilerinden önce gelen topluluklara da farklı bir bakış açısıyla veya karşı durduklarını arkadaşlar söylememiz mümkün. Temsilcilere baktığımızda başı çeken isim Nazım Hikmet arkadaşlar ve zaten birçok şairin ondan etkilendiğini görmekteyiz. Toplumsal gerçekçiler içerisinde şiirde Nazım Hikmet, romanda tabii ki Sabahattin Ali'nin şiirleri de var ama arkadaşlar romanda da Sabahattin Ali'nin önde giden isimler olduğunu söyleyebiliriz. Tabii toplumcu gerçekçi şairleri de yine birbirinden farklı anlayışlar da var arkadaşlar. Atıyorum mesela Hasan Hüseyin biraz daha marjinal bir karakterdir. Yine arkadaşlar Ceyhun Atıf Kansu mesela milliyetçilikle toplumcu gerçekçiliği birleştirmeye çalışan bir karakterdir. Rıfat Ilgaz biraz daha bu işi ironiyle yapmaya çalışmış bir karakterdir. Yine arkadaşlar atıyorum Ahmet Arif bunu biraz daha yöresel problemleri anlatarak vermeye çalışmıştır. Ama temelinde hepsinin ana felsefesinin aynı olduğunu söylememiz mümkün. Evet, Nazım Hikmet'le başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak toplumcu şiirin önde gelen ismi olarak değerlendiriyoruz. Arkadaşlar özellik açısından biraz önce söylemiş olduğum özelliklerin tamamı Nazım Hikmet için geçerli. Çünkü özellikleri oluşturan şair o zaten. Yani söylev dili kullanmıştır, toplum için sanat anlayışı vardır, fütürist bir anlayışa bağlıdır arkadaşlar. Serbest şiir anlayışıyla şiirler yazmıştır. Mayakovski'den etkilenmiştir. Yani tamamı arkadaşlar, belirgin özellik olarak ne söyleyebiliriz hocam peki? Arkadaşlar mesela genelde şiirlerinde bir senaryo havası vardır. Yani bir şiirini bir filme aktarmak imkanınız bile neredeyse olabilir arkadaşlar. Çünkü baktığınızda işte bir öyküleme şekli var arkadaşlar. Bu şekliyle bir olay anlatıyor havası yaratmaktadır. Bu Nazım Hikmet'i diğer şairlerden ayıran önemli noktalardan biridir arkadaşlar. Memleketinden insan manzaraları arkadaşlar özellikle senaryo, roman, destan, oyun gibi türlere ait teknikleri kullanmış, yeni teknikleri denemiş olduğu önemli bir eserdir.
Yine Kuvayi Milliye Destanı arkadaşlar, edebiyatımızdaki asıl yerini de hani sağlayan eserlerden biri olarak değerlendirebiliriz. Yapay destanın en önemli örneklerinden biridir arkadaşlar. Ulusal mücadeleyi dile getirmiş olduğu eserlerinden biri. Peki hocam eser itibariyle hangilerini bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar tabii ki şimdi eserlerin hepsini size ezberleyin demek kolay bir olay. Fakat şunu bir kere kavrayalım. Artık ÖSYM direkt yazar eser, yazar eser şeklinde soru sormuyor. Hayır sormuyor dersem yanlış olur arkadaşlar. Ama belli başlı eserleri yine bilmek gerekiyor. Yani şöyle bir soru tipimiz yok. Atıyorum mesela arkadaşlar. 4 hapishaneden kimin eseridir? Hadi söyleyin. Bu tarz soru yok arkadaşlar. Yani mutlaka başka eserlerden bahsedecektir, özelliklerden bahsedecektir. Ama belli başlı eserleri bilelim. Mesela Güneşi İçenlerin Türküsü arkadaşlar önemli. Memleketinden İnsan Manzaraları önemli. 835 satır önemli. Kuvayi Milliye Destanı, Şeyh Bedrettin Destanı arkadaşlar yine önemli eserler olarak değerlendirebiliriz. Mektup tarzında yazmış olduğu Nazım ile Piraye arkadaşlar, Kemal Tahir'e hapishaneden mektuplar da yine önemli eserler sayılabilir. Bir diğer yazarımız Hasan İzzettin Dinamo arkadaşlar. Toplumcu gerçekçilerin önemli isimlerden biri. Dinamo soy isminden aklınızda tutabilirsiniz. Hani bir makineyi çağrıştırıyor. Makineleşmek de toplumcu gerçekçilerin temel felsefesiydi. Hem hece hem aruzda şiirler yazan bir sanatçı arkadaşlar. Başlangıçta hece ölçüsü şiirler yazmış, daha sonra serbest ölçüye geçmiş. İlk şiirlerinde Faruk Nafiz Çamlıbel etkisi. Hani biraz önce demiştim ya arkadaşlar, Nazım Hikmet, hani birçok kişi ondan etkileniyor. Nazım Hikmet'le tanıştıktan sonra tam tersi bir etki. Bakın burada Faruk Nafiz biraz daha memleket edebiyatçı, milliyetçi bir çizgide. Nazım Hikmet biraz daha toplumcu bir çizgide arkadaşlar. Fakat sonrasında bu Nazım Hikmet'le tanıştıktan sonra sanat anlayışında değişiklik söz konusu. Peki neyle bilmem gerekiyor? Aslında arkadaşlar şiirleriyle çok fazla ön planda olan bir şair olmamıştır. Kutsal İsyan ve Kutsal Bağış ödül kazanan da romanları arasındadır arkadaşlar. Onları bilmenizin yeterli olduğunu düşünüyorum. Ama onun dışında arkadaşlar Deniz Feneri, Karacaahmet Senfonisi, Özgürlük Türküsü gibi önemli şiirleri de var arkadaşlar. Arif Damar arkadaşlar bir diğer şairimiz. Arkadaşlar 1940 kuşağındaki birçok şair gibi toplumcu şiirleriyle tanınmış şairlerden biridir. Sonraki yıllarda ikinci yeniye kaymıştır. Yani isim olarak bilmeniz gereken bir yazar olarak değerlendirebilirim arkadaşlar. Direkt soru gelebileceğini zannetmiyorum. Yani ayıran nokta nedir? Biraz daha sanatsal ifadelere yer vermiştir. Toplumcular bunu çok fazla yapmaz ama Arif Damar'da bunu görmekteyiz. Günden güne İstanbul Bulutu arkadaşlar önemli eserler sayılabilir.
Cahit Irgat arkadaşlar, bir diğer yazarımız Cahit Irgat, toplumcu gerçekçilerin ve 40 kuşağının önde gelen isimlerinden biri arkadaşlar. Özgürlük ve Başkaldırı şiirlerinin ana teminde bu vardır arkadaşlar. Yine İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği yıkımlar üzerinde özellikle durmuş, insanların o dönem içerisinde etkilendiği veya yaşadığı problemler üzerinde durduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yalın bir dil vardır genel itibariyle. Irgat'ın Türküsü arkadaşlar başyapıtlarından biridir. Onu kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Yine anı tarzında o dönemi yansıtan Yaşasın Çok Yaşasın Ölüler adlı eseri arkadaşlar o dönem içerisinde büyük bir rağbet görmüştür. Ercüment Behzat Lav arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi yine serbest ölçünün ilk şairleri arasında yer alıyor. Ülke meseleleri genelde yani konu alanı olarak seçmiş olduğu bir alandır. Toplumcu gerçekçi bir zihniyete sahip olduğunu söyleyebiliriz. Fakat arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra birbirini izleyen Dada, Dadaizm, Gelecekçilik, Kübizm, gerçeküstücülük, yani birçok şiir anlayışına da mensup olmuştur. Kendini tek bir şiir anlayışına arkadaşlar hapsetmemiştir de söyleyebiliriz. SOS, Kaos, Açıl Kilidim Açıl, Mau Mau şeklinde eserleri var. Arkadaşlar şu Lav soy isminden lütfen akılda tutmaya çalışın. Lav püskürür arkadaşlar. Yerliler Mau Mau diye bir tören düzenlerler o an arkadaşlar. Ve lav püskürdüğü an insanlar kaos ortamı içerisine girerler ve SOS çığlığı atarlar arkadaşlar. O ara kendilerine de bir yer yaptırmışlardır, bir bina yaptırmışlardır. Önüne gelirler, açıl kilidim açıl derler ve hepsi oraya saklanırlar arkadaşlar. Kilidin arkasına da 3 Anadolu karşılarına çıkar. Yani böyle kelime oyunları ya da böyle şifrelemeler işe yarıyor mu hocam? Her yazarda yaparsanız yaramaz. Ondan sonra onları birbirine karıştırırsınız ama genelde arkadaşlar evde de bu tarz kelime oyunlarıyla akılda tutacak şekilde bazı hikayeler türetirseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, Ahmet Arif arkadaşlar bir diğer şairimiz, toplumcu gerçekçilerin önde gelen isimlerinden biridir arkadaşlar. Özellikle içeriksel olarak yani şöyle duyguya dokunan şiirleri vardır arkadaşlar. Kelimelerin yan yana gelişi ve etkileme gücü yüksek bir şairdir. Bir şanssızlığı var Ahmet Arif'in arkadaşlar. Nazım Hikmet'le aynı devirde yaşıyor. Nazım Hikmet biraz daha ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Ahmet Arif biraz daha yöresel kalmıştır. Ama gerçekten şiirleri o dönem içerisinde arkadaşlar ses getirmiştir diyebiliriz. Özellikle arkadaşlar Hasretinden Prangalar Eskittim başyapıtlarından biridir arkadaşlar. Ay Karanlık, Suskun, Akşam Erken Yer Mapushaneye gibi eserleriyle de ün yapmış ve hemen hemen arkadaşlar bütün eserleri bir bestelenmiş ve şarkı sözü olarak kullanılmıştır diyebiliriz.
Evet, İbrahim Abdülkadir Meriçboyu arkadaşlar bir diğer yazarımız. Başlangıçta Faruk Nafiz etkisi, Necip Fazıl Kısakürek etkisi arkadaşlar. Sonra Nazım Hikmet'le tanıştıktan sonra toplumcu gerçekçi bir anlayışa dönmüştür. İlk kitabı Tebliğ, bilelim arkadaşlar bunu. Yurt sevgisini ve Türk insanının yine değişimini gerçekçi bir bakış açısıyla anlatmaya çalışmış olduğu eseridir. Daha sonra arkadaşlar toplumcu gerçekçi bir zihniyete büründüğünü söyleyebiliriz. Tebliğ, Hoş Geldin Halil İbrahim arkadaşlar önemli eserleri sayılabilir. Evet, gelelim arkadaşlar Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiire. Bir diğer şiir anlayışımız Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir. Arkadaşlar Faruk Nafiz'in öncülüğünü yaptığı bir şiir anlayışı olarak değerlendiriyoruz. Evet, gelelim arkadaşlar Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiire. Öncülüğünü Faruk Nafiz'in yaptığı bir şiir anlayışı arkadaşlar. Özellikle Sanat adlı bir şiir yazmıştı Faruk Nafiz Çamlıbel. Hatırlayacağınız gibi arkadaşlar. Geçen derslerimizde Beş Hececiler içerisinde Faruk Nafiz Çamlıbel'i değerlendirmiştik. Sanat adlı şiir, memleketçi şiirinde bildirisi niteliğinde bir eserdi arkadaşlar. Hani bu sanat anlayışını anlamak çok zor değil arkadaşlar. Milli Edebiyatın özelliklerine hakim olan arkadaşım kesinlikle bu anlayışla kavrayabilir. Olay şu arkadaşlar. Milli edebiyatçılar 23'ten sonra, 1923'ten sonra ölmediler. Devam ediyorlar sanat anlayışlarına. Onlara arkadaşlar örnek alan, onlara örnek alan veya işte onlar gibi edebiyat yapmaya çalışan bazı yazarlar ortaya çıkıyor. Ki bunların çoğu beş hececileri de örnek almışlardır arkadaşlar. İşte biz bunlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla memleket hasretinden bahsetmişlerdir, pastoral güzelliklerden bahsetmişlerdir, Anadolu'yu anlatmışlardır, genel itibariyle sade bir dil kullanmışlardır, hece ölçüsünü kullanmışlardır. Yani milli edebiyatta söylemiş olduğum özelliklerin tamamını burada ifade edeceğim arkadaşlar. Didaktik bir şiir anlayışı daha baskın arkadaşlar. Hitabet var. Yine folklorik ögelere yer verilmiştir. Folklor neydi arkadaşlar? Örf, adet, gelenek, görenek olarak değerlendirmiştik. Milli ölçü var arkadaşlar. Hece ölçüsü yani. Yerel söyleyişler kullanılmıştır diyebiliriz. Yine arkadaşlar folklor unsurlarını şiire taşımışlar. Yiğitlikleri yani genel itibariyle anlatıyorlar ama Yunan mitolojisinden de özellikle faydalanan bazı şairlerimizin de olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Temsilcilere baktığımızda başta beş hececiler, zaten bunları değerlendirmiştik. Ahmet Kutsi Tecer, Arif Nihat Asya, Behçet Kemal Çağlar gibi yine birçok önemli isimden bahsedeceğiz.
Ahmet Kutsi Tecer arkadaşlar, ilk yazarımız Sivas'ta öğretmenlik yapmış arkadaşlar uzun yıllar ve kendini tamamıyla edebiyata adamış bir şair olarak değerlendiriyoruz. Özellikle biz onu nereden hatırlıyoruz arkadaşlar? Aşık Veysel'i Türk edebiyat dünyasına tanıtan şair olarak değerlendirmemiz mümkün arkadaşlar. Ölüm, yalnızlık, hüzün, tabiat gibi konulara yer veriyor arkadaşlarım. Baktığımızda Batı şiirinden, evrensel insan değerinden kazandıklarını halk şiiriyle sentezlemeye çalışıyor arkadaşlar. Ve özellikle sade bir dil kullandığını verebiliriz, söyleyebiliriz arkadaşlar. Milli ruhu canlandırma çabasının olduğunu görmekteyiz ki bu zaten ortak bir özellik. Orada bir köy var uzakta arkadaşlar. Neredesin? Başyapıtlar olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Arkadaşlar Aşık Veysel'i Türk Dünya ve edebiyatına kazandıran kişi olarak değerlendirdik. Biraz önce bunu vurguladık, onu unutmayalım. Eserlerini şöyle akılda tutacağız. Birkaç eserini bilmemiz yeterli arkadaşlar. Ahmet Kutsi Tecer bir pazar günü arkadaşlar, bir pazar günü harekete geçer. Niçin harekete geçer? Köroğlu'nun, Koçyiğit Köroğlu'nun arkadaşlar satlık bir ev vardır. Onu almak için harekete geçer. Köşe başında Koçyiğit Köroğlu'nu bekler. Koçyiğit Köroğlu gelmez arkadaşlar. Gelmediği için bu da telefonla arar. Neredesin diye sorar. O da arkadaşlar orada bir köy var uzakta, oradayım der. Ve bu şekilde arkadaşlar eserleri akılda tutmamız mümkün. Dediğim gibi bütün eserleri toplayamayız ama bazılarını bu şekilde halledelim. Arif Nihat Asya arkadaşlar, namı değer bayrak şairi. Ki arkadaşlar ben buna önem veriyorum. Yani bu tarz sanatçılara bayrak şairi, hürriyet şairi, vatan şairi, yani bu tarz milli şair, bu tarz arkadaşlar sıfatları olan şahsiyetlere dikkat edelim. ÖSYM daha önce bu tarz sorular sordu. Arkadaşlar Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor adlı eseriyle arkadaşlar ünlenmiş ve bayrak şairi olarak da tanınmıştır. Adana'nın kurtuluşu dolayısıyla yazmış olduğu bayrak şiiri arkadaşlar onu üne kavuşturmuştur. Türkçülüğü arkadaşlar, Türklüğü ön planda tutan şairlerimiz arasında önemli bir isim olarak değerlendiriyoruz. Aruz'da yazdığı rubailer var, gazeller var. Bu anlamda arkadaşlar rubai türünden de çok fazla etkilenmiştir. Peki nasıl tutabiliriz akılda? Arif Nihat Asya. Asya'ya giderken nereden geçiyoruz gençler? İran'dan geçiyoruz. Dolayısıyla İran'da kim var? En meşhur şair kimdir? Ömer Hayyam. Ömer Hayyam ne yazar? Rubai yazar. İşte Arif Nihat Asya bayrağını da alıyor arkadaşlar ve Asya'ya doğru gidiyor. Orada da arkadaşlar Ömer Hayyam Rubai türünü de özdeşleştirebiliriz. Evet, bir bayrak rüzgar bekliyor arkadaşlar ve rubaileriyle gördüğünüz gibi birçok rubai yazmıştır. Onlarla ünlenmiştir.
Kemalettin Kamu arkadaşlar, namı değer gurbet şairi olarak değerlendiriyoruz. Başlangıçta aruz ölçüsü, daha sonra arkadaşlar hece ölçüsüne geçmiştir ve özellikle pastoral şiirin öncüsüdür arkadaşlar. Ve Bingöl Çobanları adlı yapıtıyla arkadaşlar ünlenmiştir. Kemalettin Kamu da akılda çok kalıcı gençler. Kemalettin Kamu personelin seçme sınavına girer arkadaşlar. Bingöl'e atanır. Bingöl'de en yakın arkadaşlar çobanlar olur ve orada ne yaşar? Gurbet yaşar. Kemalettin Kamu, Bingöl Çobanları, gurbet şairi. Evet gençler, bir diğer yazarımız Behçet Kemal Çağlar gençler. 10. Yıl Marşı'nı Faruk Nafız Çamlıbel ile birlikte yazmış ve Nutuk'u eski Türkçeden günümüze çevirmiştir arkadaşlar ki zaten 10. Yıl Marşı'yla ünlendiğini söyleyebiliriz. Behçet Kemal Çağlar soy isminden de aklında tutalım arkadaşlar. Duyguların çağladığı marş hangisi? 10. Yıl Marşı arkadaşlar. Yine duyguların çağladığı şey nedir arkadaşlar? Nutuk'tur. Yani buradan da akılda kalabilir. Ankaralı Aşık Ömer takma adını kullanmış, mahlasıyla şiirler yazmış. Onun dışında diğer özellikler aynı. Yani memleket sevgisini dile getirmiştir, milliyetçi bir kimliği vardır. Arkadaşlar yazarlar zaten aynı anlayışta olmazsa bunları beraber vermeyiz. Dolayısıyla hani içeriksel ve üslupsal özellikleri genel itibariyle aynıdır arkadaşlar. Erciyes'ten kopan çığ, burada bir kalp çarpıyor, benden içeri, yine Çoban, Atilla arkadaşlar önemli eserleri sayılabilir. Zeki Ömer Defne arkadaşlar Anadolu'yu anlatmış. Özellikle Erzurum, Bursa, Konya, Isparta üzerine güzellemeler yapmış. Peki güzelleme neydi arkadaşlar? Koşmanın bir türüydü. Güzel olan her şeyin anlatıldığı şiir olarak da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bunu da şöyle akılda tutalım. Zeki Ömer define arar arkadaşlar. Peki bu define nerededir gençler? Sessiz nehri geçtikten sonra denizden çalınmış ülkeyi bulacaktır ve orada hiç kimsenin görmediği, tanımadığı bir kardelen türü var. O kardelenlerin altında define vardır arkadaşlar. Zeki Ömer define, denizden çalınmış ülke, sessiz nehir, kardelenler. İbrahim Alaattin Göğüs arkadaşlar, İlk şiirleri Servet Fünun Hıyaban'da yayınlanmış. Daha sonra memleketçi anlayışa hani mensup olan bir şair olarak, isim olarak bilmeniz gereken şairlerden biridir arkadaşlar. Hakeza İbrahim Zeki Burdurlu arkadaşlar. Yine o da şiirlerinde mahalli duyguları anlatmış arkadaşlar. Masal, inceleme, araştırma, antoloji tarzında da eserleri var. Yani yine soru beklediğim yazarlar arasında yer almıyor arkadaşlar. Toprak insanları, toprağın içindeki toprak gibi eserleriyle ünlenmiş. Yani daha çok biraz köy edebiyatına hani yakın bir şair olduğunu söylememiz mümkün.
Hüseyin Nihal Atsız arkadaşlar önemli Türkolog, Türk bilimcisi olarak değerlendiriyoruz. Ziya Gökalp arkadaşlar hani bir nevi yerini Hüseyin Nihal Atsız'a bırakmıştır da diyebiliriz. Türkçünün öncü isimlerinden biri. Özellikle arkadaşlar hani Turancılık felsefesini benimsemiştir. Eserlerinde de genel itibariyle buna yer vermiştir. Bozkurtlar Diriliyor romanında Göktürk Kağanı'nın yine arkadaşlar tarihine yer vermiştir. İkinci Doğu Göktürk Devleti'nin kuruluşuna kadar olan dönemi anlatmıştır diyebiliriz. Bozkurtların ölümü arkadaşlar, Bozkurtlar Diriliyor ve tabii ki şiir alanında Yolların Sonu adlı bir şiir kitabını yazdığını görmekteyiz. Orhan Şaik Gökyay arkadaşlar, evet, Aruz'da sonra heceye geçiyor arkadaşlar. Özellikle destursuz bağa girenler arkadaşlar eserinde eski metinlerle uğraşanların yanlışlarını eleştirmiştir ve bu eseriyle arkadaşlar bir dönem tartışma götürmüştür. Yani sanat çevresinde arkadaşlar eleştirilmiştir ama kimi şairler de onu desteklemiştir. Eserleri de akılda çok kalıcı Orhan Şaik Gökyay'ın arkadaşlar. Orhan Şaik Gökyay'ın dedesi Korkut'tur arkadaşlar ve onun bağına Katip Çelebi destursuz bir şekilde girer arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Dedesi Korkut'un bağına Katip Çelebi destursuz bir şekilde girer arkadaşlar. Orhan Şaik Gökyay'da arkadaşlar yayını çıkarır ve göğe fırlatır arkadaşlar. O da gider yanlışlıkla dedesi Korkut'a değer diyebiliriz arkadaşlar. Şükfe Nihal Başar arkadaşlar Hazan Rüzgarları ve Gayya adlı eserleriyle ünlendiğini görmekteyiz. Anadolu insanını ve kadın psikolojisini de arkadaşlar yine anlatan önemli yazarlardan biridir. Yıldızlar ve Gölgeler arkadaşlar, Hazan Rüzgarları, Gayya. İki eserin yeterli olduğunu düşünüyorum. Hazan Rüzgarları ve Gayya. Necmettin Halil Onan arkadaşlar önemli bir şiirini kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Dur Yolcu adlı şiirini unutmayalım. Bir Yolcuya ya da Dur Yolcu ismiyle arkadaşlar daha çok biz biliyoruz. Onunla ünlendiğini söyleyelim. İstanbul'un işgali üzerine yine arkadaşlar okul geçici olarak kapatılınca bütün milli mücadeleye katılmak üzere Ankara'ya geçmiş ve bizzat milli mücadelenin içerisinde de olan bir şair olarak değerlendirmemiz mümkün arkadaşlar. Bir Yolcuya unutulmasın. Ömer Bedrettin Uşaklı arkadaşlar bir diğer şairimiz. Yine pastoral güzellikleri, Anadolu coğrafyasını anlatan şairlerden biridir arkadaşlar. Döneminde Anadolu şairi olarak ünlenmiştir. Evet, Anadolu şairi olarak ünlendiğini söyleyelim arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Onun dışında klasik özellikler aynı. Hece ölçüsü, yine milli edebiyat zevk anlayışına sürdüren yapıtlar yer veriyor. Ama Anadolu şairi mahlas olarak almıştır. Doğa, gurbet, deniz, ölüm başça konular arasında arkadaşlar Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı önemli şiir kitapları olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde toplumcu gerçekçileri değerlendirdik. Yanı sıra arkadaşlar milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairleri de değerlendirmeye çalıştık. Tabii arkadaşlar edebiyatta biraz iş size de düşüyor. Özellikle gençler işlemiş olduğumuz konuların güzel bir tekrarını yapmanız gerekiyor. Edebiyatta arkadaşlar size bazı programlar vermiştim. O programlar dahilinde geriye dönük tekrarları mutlaka ve mutlaka yapın arkadaşlar. Yani bu konuyu öğrendim ben bitti şeklinde bakmayın. Edebiyat nankör bir derstir. Haftalık bir şekilde tekrar etmeniz gerekiyor. Yani biz şiir bilgisini evet 6-7 ay önce işledik ama şu an yine tekrar edeceğiz. Ya da düz yazı türlerini 5 ay önce işledik ama yine tekrar edeceğiz arkadaşlar. Bunları güzel zaman dilimlerine ayırarak tekrar çalışmalarınızı yapın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.